Merhaba arkadaşlar, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz çiçeğimiz bir salon sarmaşık çiçeği. Ben bu salon sarmaşık çiçeğimizi bir çöp kenarında buldum. Besleyicisi tarafından saksısından çıkarıp atılmış bir şekilde. Allah'tan çok şükür damarları vardı ve yaklaşık 3 haftadır ona bakıyorum. Her türlü vitaminini, mineralini veriyorum ve 3 haftanın içerisinde gayet güzel oldu. Bu çiçeğimizin yapraklarından şöyle şu şekilde köklendirerek suyun içerisine bıraktım. Bayağı da bir kökü oldu. Artık ekilecek vakti geldi. Bu çiçeğimize besleyicisi neden şiddet uygulamış, bu kadar şiddete maruz bıraktı onu anlamıyorum. Ama esefle kınıyorum. Bir daha çiçeğimize böyle davranmayın. Atmayın çiçeklerimizi. Şöyle kaldırayım. Onun dallarını size toprağa ekerken göstereceğim. En azından yolda giderken bile bir toprağın kenarına ekin, orada kalsın. Neden atıyorsunuz? Neden böyle şiddet uyguluyorsunuz? Anlamıyorum sizi. Neyse, konumuza dönelim. Toprağımızı şöyle önce saksımızı göstereyim. Saksımızın içerisine bu kabuklardan koyuyorum. Toprağımın daha akışkan olmasını sağlıyorum. Bu ceviz kabukları hem vitamin olmuş oluyor, hem süzme görevini yapmış oluyor. Çiçeğimiz için de gayet iyi olmuş oluyor. Şimdi bu saksımı da hazırladım. Toprak ve kum içerisinde var. Ve hepimizin evinde olan yumurta kabukları. Gayet basit. Bütün canlılar yaşam için mücadele eder. Siz de her canlıyı besleyerek güzel hale getirebilirsiniz. Şimdi bana soracaksınız, Doktor Çiçeğim neden eldiven kullanmıyorsun? <laughs> Arkadaşlar, bir avuç toprak sizin o negatif enerjinizi alır ve yerine güzel, pozitif enerjisini bırakır. İlk önce şunları buradan ayırayım arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Şu gördüğünüz kökten, bakın burada yavrusunu bile vermiş. Şu kökümüzü güzel toprağımıza gömüyoruz. Şu kısmının mümkün olduğunca sarmaşık çiçeklerimizde bunu biraz havada bırakıyoruz. Toprağa gömmüyoruz. Evet, ben şöyle bir hafiften yerini açıyorum ve güzelce kırmadan hemen şöyle ekiyorum. Gördüğünüz gibi çok basit, narin, kibar davrandığınız sürece her canlı size çok güzel bir enerji verecektir. Bundan emin olun. Güzel davranmanın karşılığı her zaman güzelliktir. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar, doktor çiçeğime diyorsunuz ki bu çiçek nasıl bakılmalı? Değil mi? Şimdi çiçeklere çok su vermeyelim arkadaşlar. Çiçeklerin bütün problemi su. Çok su verdiğimiz zaman çiçeklerimiz ölüyor bildiğiniz gibi. Bunu nasıl ayarlarım, ben yapamıyorum, edemiyorum diyorsanız ya gün belirleyin ya da kendinizi toprağın dibini kontrol edecek bir çubuk, bir kalem bile olabilir aslında. Güzelce ondan faydalanabilirsiniz. Köklerini güzel kontrol edin. Kurumuş mu? Hala ıslak mı? Bu şekilde saksımıza ekiyoruz. Evet arkadaşlar. Saksımız da güzelce büyüyecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafına yapraklarını dizdim. Bunu yapmamdaki sebep, bu saksım askılı bir saksı. Etrafında sarkarak güzel dekoratif bir görüntü verecek. Bu da hoş bir görüntü olacak. Şöyle size saksımın hemen asacağım kulpunu da şöyle göstereyim. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Temin edin siz de, böyle çok güzel oluyor. Etrafına da diğer kalan küçük orta kısmına küçüklerini, küçük sarmaşıklarımı, tatlı sarmaşıklarımı ekeceğim. Ve sulama işlemini yapacağım. Birazdan sulama işlemini de size göstereceğim.
Şimdi size ekeceğim küçük sarmaşıklarımı şöyle göstereyim. Bunları, köklerini görüyor musunuz? Çok güzel oldular. Çok tatlı oldular. İki kademe halinde yapmak istedim. Bu biraz daha dik olmasını istediğim için bunu daha sonrasına, onları ektikten sonrasına koymak istedim. Böylelikle çok daha güzel olacak ve dikine doğru bu gidecek. Sonradan tabii ki düşecek. Sarmaşık olduğu için sonradan düşecek arkadaşlar. Şöyle hemen ekim işlemine başlayalım. Sarmaşığımızın da canını sıkmayalım. Hemen göstereyim köklerini. Şöyle. Çok tatlılar değil mi? Evet, hemen ekelim. Şöyle bir deliğimizi yeniden açıyoruz. Dediğimiz gibi ilk başta ekerken havalandırmasını bırakıyoruz. Sonra üzerine toprağı getirebilirsiniz. Çünkü yüzeyde kalacaktır. Bayağı bir kalacaktır. Ekim işlemi için şöyle, evet, yukarı doğru ben ekmek istedim. Şöyle hemen bir tane daha göstereyim size arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar çiçeklerinize su vermeyin çok fazla. Yazın sadece ister çok suyu. Biliyorsunuz bütün canlılar yazın çok suya ihtiyacı oluyor. Ama kış günleri çok sulamayın. Tarih tutun kendinize. Gün belirleyin. Hani suyu şu kadar miktarda koyun diyemiyorum. Çünkü her saksının toprak miktarı da farklı. Ona göre de gün zamanı da farklı oluyor. O yüzden de lütfen çok sulamayın. Çiçeklerimize eziyet etmeyelim sevgili besleyicilerimiz. Lütfen çiçeklerinizi atmayın fazla olduğunda. Arkadaşlarınıza verin. Yolda, sokakta gördüğünüz insanlarla paylaşın. Ama lütfen atmayın. Onların da bir canlı olduğunu unutmayın. Şöyle güzelce diktik. Evet, ektik bütün miniş sarmaşıklarımızı da. Gördüğünüz gibi abilerinin, ablalarının yanında artık. Ve hepsi de çok mutlu. Daha sonra gelişimlerine bakacağız bunların hep beraber. Hep beraber izleyeceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Bu miniklerimiz de çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Ve suyun içinde gayet mutlulardı. Bundan sonra toprakta da mutlu yaşayacaklarını düşünüyorum. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu deniz kızımızı da hasta bakıcı olarak onlara eşlik etsin. Canları sıkılmasın diye şöyle güzelce yerleştiriyoruz kızımızı. Evet bitki severler, çiçeğimizi bitirdik artık. Şimdi sulamasını yapıyoruz. Bolca suyunu veriyoruz altından akıncaya kadar.
Ve daha sonra çiçeğimizin suyunu bir 15 gün sonra vereceğiz. Tabii yine kontrol ederekten kuruluğuna bakın. 15 günden önce kurumuşsa tabii ki o zaman verebiliriz. Şöyle incitmeyelim çiçeklerimizi. Bayağı su vereceğim çünkü altından iyice çıkması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şöyle yeterli suyu. Evet bitki severler. Sizlere faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğim'de kalın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.